Yeni eğitim ve öğretim yılının başında program yaparak geleceğini planlayan ve hedefine ulaşmak isteyen öğrenciler ders çalışırken nelere dikkat etmeli? Birlikte bakalım. Öncelikle çalışma amacının olmasını sağlayacak hedeflerini belirlemeli. Başarısızlığın 3K'sı olan korku, kaygı ve kararsızlık içeren olumsuz düşünceleri aklından sildiği an özgüven duygusu artar ve kararlı bir şekilde ders çalışmaya başlar. Hiçbir dersi, hiçbir konuyu küçümsemeden bütün derslere aynı çabayı göstererek çalışmalı. Zamanı çok iyi kullanmalı, planladığı şekilde ders programına aksatmadan uymalı. Bol tekrar ve çok soru çözerek kendini geliştirmeli ve yapamadığı boş ve yanlış sorular üzerinde durup konuyu pekiştirmeden başka sorulara geçmemeli. Hedefine ulaşmak isteyen öğrenci bilir ki hiçbir mazeret başarı getirmediğinden azimle çalışır. Hedefine ulaşmak isteyen öğrenci birkaç yılını tempolu, disiplinli ve programlı, gerektiğinde sosyal hayatına zaman ayırarak, motivasyonunu yenileyerek yılmadan çalışır ve zamanı gelince hedefine ulaşır, emeğinin karşılığını alır. Peki siz hedefinize ulaşmak için nasıl bir program yaparsınız? Yorumlara yazabilirsiniz. O halde hoşça kalın, takipte kalın.